İngiltere'de kanserden hayatını kaybeden on dört yaşındaki kız Amerika'da donduruldu. Babasının dondurma işlemini engellemek için açtığı davayı kazanan genç kız, kanser tedavisinin bulunacağı bir dünyada uyanmak istediğini söyledi. Kendini donduran insanlar için ölümden sonra hayat var mı? İnsan vücudunu ölümden sonra hayata döndürmek için dondurma teknolojisine kriyojeni deniyor. Soğuk bilim, ölümcül hastalığa yakalanan bireylerin ileride tedavisi bulunur umuduyla dondurulması için kullanılıyor. Özel hayatın korunmasına yönelik yasalar gereği basında sadece adının baş harfleriyle C S olarak tanınan kız neden dondurulmak istediğini şöyle anlattı. Neden bu alışılmadık şeyi yapmayı istediğimi soruyorlar. Ben sadece on dört yaşındayım ve ölmek istemiyorum. Ama öleceğimi biliyorum. Dondurulmanın ise zamanımızdan yüzlerce yıl sonra bile olsa tedavi edilerek uyanmak için bana bir şans verildiğini düşünüyorum. Toprağın altına gömülmek istemiyorum. Yaşamak ve daha uzun yaşamak istiyorum. Gelecekte yakalandığım kanser hastalığının tedavisini bulacaklarını ve beni uyandıracaklarını düşünüyorum. Bu şansa sahip olmak istiyorum. Vasiyetim budur. Kendini donduran kızın aile hayatını incelediğimizde hastalığı sebebiyle çok zor durumda kaldığını görüyoruz. Kızın anne babası boşanmış ve araları bozuk. Annesi kızın son dileğini desteklemiş ama kızını iki bin sekizden beri yüz yüze görmeyen baba başlangıçta şiddetle karşı çıkmıştı. Kendisi de kanser olan baba davada ilk olarak şunları söylemiş. Tedavi başarılı olsa ve kızım iki yüz yıl sonra hayata geri döndürülse bile gelecekte yaşayan bir akrabasını bulamayabilir. Yaşadıklarına dair hiçbir şey hatırlamayabilir ve geleceğin Amerika'sında on dört yaşında yapayalnız kalabilir. Kimsenin başına gelmesini istemediğimiz bu olay hakkında yargıda bulunmak kolay olmadığı için önce sizlere hakimin aldığı kararı aktaralım.
Davanın son zamanlarında fikrini değiştiren babanın kendi kızının kararlarına saygı duyduğunu belirtmesinin ardından devreye giren hakim, anne babalarında bu tür gelgitler yaşanması normal olduğunu, çünkü bugüne dek hiçbir ebeveynin böyle bir durumla karşılaşmadığını söyledi. Davanın hakimi konuyla ilgili açıklamasında mahkemede bilimsel bir karar vermediğini, sadece kendini donduran insanların ölümden sonraki vesayetiyle ilgili bir karar aldığını belirtti. Sonuç olarak mahkeme sadece kızın ölümünden sonra cenazesiyle kimin ilgileneceğine karar verdi ve babanın kızının kararına saygı duyduğunu belirtmesinin ardından dondurma işlemini yürütmek anneye kaldı. İngiliz hakim kendini donduran kızın davasında C S'nin kendi kararının alabilecek bilişsel yeteneğe sahip olduğunu söyledi. Karşınızda durumuyla ilgili görüşlerini sofistike şekilde ifade edebilen zeki ve parlak bir genç kız var. C S son aylarda interneti kullanarak kriyojeni teknolojisini araştırdı. Bu, hastalıkta ölen bir insanı uzak gelecekte tedavisi bulunur umuduyla dondurup zamanı gelince hayata döndürme teknolojisidir. Kriyojenin bilimsel temelleri spekülasyonlara dayalı ve tartışmaya açıktır. Etik sonuçları açısından da hararetli tartışmalara neden olmaktadır. Öte yandan hücrelerin ve dokuların dondurularak korunması anlamında kriyo koruma tıpta iyi bilinen bir süreç olup doğurganlık tedavisi için spermle embriyoların dondurulmasında kullanılmaktadır. Soğuk bilim bunun en uç uygulamasıdır. İngiliz hakim annenin lehine karar vererek kızı ölümden sonra dondurulmasına izin verdi. Ancak doktorların ölümden sonra yapılan dondurma işleminin hastayı ileride yaşama döndürme olasılığını azaltacağını söylediklerini de kararına ekledi. Hakim aynı zamanda davanın İngiltere ve Galler'in yanı sıra tüm dünyada bir ilk olduğuna dikkat çekti. Bu durum bilimsel gelişmelerin hukukun önüne getirdiği yeni sorunların bir örneğidir. Özellikle de aile hukuku açısından sorun teşkil etmektedir. Amerika'nın Michigan eyaletindeki Cryonics Institute yetkilileri on dört yaşındaki kızın bedeninin ölümünden sekiz gün sonra yirmi beş Ekim iki bin on altıda dondurulduğunu söylediler. Hasta, bilgisayar kontrolündeki bir soğutma odasında sıvı azotla yirmi dört saat içinde donduruldu. Ardından uzun süreli depolama için özel bir tanka yerleştirildi. Her ne kadar dünyada bu işlemi gerçekleştiren şirketler kendini donduran hastaları vefat etmiş olarak kabul etmeseler de Londra Üniversitesi Akademisi'nden cerrahi ve düşük sıcaklık tıp profesörü Barry Fuller aksi yönde görüş bildiriyor.
Elbette ki ilaçların, kimyasal maddelerin, D N A, sperm, kan nakil poşetleri, embriyo ve hatta sebze meyvelerin derin dondurucuda saklanması sağlık sektörü için son derece yararlı bir uygulama. Hassas organik maddelerin bozulmasını önlemenin yanı sıra bu teknoloji organ nakline izin veriyor ve besinlerin taze kalmasını sağlıyor. Ancak söz konusu derin dondurma teknolojisi organ nakli bekleyen insan böbreği gibi büyük ve kompleks dokulara başarıyla uygulanamadı. Çünkü insan vücudunu hiç zarar görmeden bir bütün halinde donduracak teknolojiye sahip değiliz. Londra Kraliyet Fakültesinden Doktor Channa Jayasena ise insan dondurmayı açıkça bilim kurgu olarak nitelendiriyor. Soğuk bilim hastalar için riskli bir işlem. Toplumda ahlaki sorunlara yol açıyor, çok pahalı bir hizmet ve kanıtlanmış hiçbir yararı yok. İlaç olsaydı asla devletten onay alamazdı. Öncelikle vücudu buz banyosuna yatırılan kişinin yüzüne özel bir havalandırma maskesi takılıyor. Bu maske yapay solunum yoluyla dokulara oksijen sağlıyor. Böylece insan beyninin sıcaklık düşene kadar çözünmesini önlüyor, yani beyin hücrelerinin donana kadar hayatta kalmasını amaçlıyorlar. Bu aşamada damarlara kanın pıhtılaşmasını önleyen heparin veriliyor ve vücut artık atmayan kalbin yerine çalışan bir kan dolaşım makinesine bağlanıyor. Böylece oksijenli kanın vücutta dolaşması sağlanıyor ve hücreler donana kadar solunum yapabiliyor. Ardından vücudu derin dondurma öncesinde camlaştırma aşamasına geçiliyor. Vücuttaki kanın boşaltılması ve kan damarlarına özel bir antifriz verilmesi bu aşamada gerçekleştiriliyor. Sonunda vücut eksi iki yüz derecede sıvı azotla soğutulan bir tanka yerleştiriliyor. Burada en riskli aşama vücudun derin dondurma tesisine zarar görmeden taşınması. Bunun için de kişiyi öldükten hemen sonra soğutmaya başlamak en ideali. Kendini donduran kişiler soğutma aşamasında özel bir tanka yerleştiriliyor ve bu tankla derin dondurma tesisine taşınıyor. Tarihte kendini donduran ilk insan Kaliforniya Üniversitesi Psikoloji Profesörü Doktor James Bickford'tu. Bickford, Arizona merkezli Alcor şirketi tarafından bin dokuz yüz altmış yedi yılında yetmiş üç yaşında donduruldu. Şirketin bin dokuz yüz doksan birde hayatını kaybeden eski başkan yardımcısı da Alcor tesisinde donduruldu. Bugüne kadar dünya çapında yaklaşık iki yüz elli kişi dondurulmuş bulunuyor. Ancak bunların bir kısmı sadece beyinleri dondurulmuş durumda.
Kendini donduran insanlar kişi başına yirmi sekiz bin ila iki yüz bin dolar arasında para ödüyor. Bu parayı ya kendileri ya da sigorta şirketleri ödüyor. Ana dondurma masraflarını kişinin hayat sigortası karşılıyor. Ancak şirketler dondurulacak kişilerin önceden şirkete üye olmaları şartı koşulabiliyor. Ve elbette kendi ülkesinden başka bir ülkede dondurulacak kişilerin ek masrafları oluyor. Bunun dışında ailelerin bakım masrafları için ayda birkaç yüz ila birkaç bin dolar aidat ödemesi gerekebiliyor. Kendini donduran insanların karşılaştığı en büyük zorluk insan beynini korumak. Açıkçası elimizdeki teknoloji insan beyni gibi kompleks bir organın hiçbir zarar görmeden dondurulmasına izin vermiyor. Bu da kişilerin kalıcı beyin hasarlarıyla hayata dönmesine yol açabiliyor. Fransa'da kişilerin dondurulması yasaklanmış bulunuyor. Ancak kişileri dondurmak üzere başka ülkelere gönderme izni var. Buna karşın Kanada'da British Columbia eyaleti kişilerin ülke dışında dondurulmasına kesinlikle izin vermiyor. Ayrıca bu konuda başka bir şirkete para ödemek de yasak. Rusya'da ise yasal boşluk var ve insan dondurma teknolojisi ne cenaze hizmetlerinin ne de sağlık sektörünün kontrolü altında. Bu nedenle Rusya'da bir kişinin naaşını hastaneden almak ve dondurmak üzere başka bir ülkeye göndermek daha kolay. Kendini donduran insanların bugünkü teknolojiyle hayata dönmesi pek mümkün görünmüyor. Gelecekte ise ne olacağını bilemeyiz. Kendini dondurmak, kişiye gelecek hayata dönmek için bir şans veriyor. Bu yüzden insan dondurmaya yasal olarak izin verebiliriz. Tabi bunun bir alternatifi de otuz yıl içinde gelişecek olan bilgisayar teknolojisinden yararlanarak insan zihnini bilgisayara kopyalamak.